Evet, geldik bakalım yeni haftaya. Yeni haftada neler olacak? Çok merak ediyorum. Kırmızı Oda günü.
Evet, ben de.
Biliyorsunuz Eser'in annesi, müstakbel kayınvalideniz efendim. Bir günlüğüne Türkiye'de olduğu için onu aldık bugün hemen. Ama tahminimiz, tahmin görevimiz ve kırmızı odalarımız devamdır. Şimdi hanımlar sizlere sormak istiyorum. Nur'la başlayayım. Kim çağırır seni kırmızı odaya?
Emre diye düşünüyorum ben.
Emre diye düşünüyorsun. <laughs>
Zoruna mı gitti canım?
Ay canım benim zoruma giden seni üzdü mü?
Ya bir şey söyleyeceğim. Geçen hafta bir şey vardı hani bitirildiğine dair. Buna rağmen birbirinizi koruma altına aldınız.
Başlayan bir şey yoktu zaten Seda Hanım. Biz Aynen öyle.
Tanıma vardı. Senin ufak bir hayal kırıklığın vardı.
Efendim?
Senin bir hayal kırıklığın, bir gözyaşların vardı.
Ee, yani biraz kırılmıştım.
Heh. Ama yine de çağırır diyorsun.
Yok Benim zaten ben Emre'ye de söyledim. Kesinlikle bir sorunum yok onunla. Ona kızmıyorum. Biraz kırıldım sadece, o kadar.
Peki.
Önemli bir şey değil yani.
Emre yazıyorum. Burçak neredesin? Kim çağırır seni?
Tankut çağırır.
Çağır. İyi gidiyor mu?
İyi, evet.
Peki. Devam ederiz diyorsun birbirimizi tanımaya. İşveren ve çalışan ilişkimize.
Evet.
Tankut'u yazdık, bakalım neler olacak. Dani, neredesin? Gürkan demeyeceksin herhalde. Finalde yaşananlardan sonra halen Gürkan deyip kırmızı odada bir nokta koymayı mı düşünürsün?
Ben noktamı zaten koyduğuma inanıyorum. Zaten
bayağı bir koydun herkesin ortasına noktayı. <laughs>
Özellikle o yüzden yaptım ki herkes bir sussun artık diye. Ee, ama bilmiyorum, belki kendisi pişman olmuştur, çağırmak ister falan.
Olabilir mi diyorsun?
Belki de. Hani çok seviyordu. çok ya bana.
Tabii çünkü bu tahmin görevi şöyle yani size hani kimin çağıracağını tahmin etme görevi.
Evet.
O yüzden
Çünkü çok büyük konuştu. Dedi ki burada Dani olmazsa başka hiç kimseyi tanımayacağım. Ee, bu evden gidene kadar. E görelim bakalım.
Pekala, o zaman ben Dani'ye de Gürkan yazıyorum. Gürkan'ın çağırma olasılığı var. Peki şimdi bir de Ceyda'ya döneyim. Ceyda'cığım, kim çağırır seni acaba?
Hep özenmişimdir Ayça'ya. <laughs> Hep şunu söylemek istemişim. Acaba kim çağırır?
Sen öyle uzun uzun düşündüğün haftalar oldu yani.
Evet.
Bak, Bak şimdi bugün ben erkekler evini biraz izledim. Ah sabah neler duyduğumu bir bilsen.
Ne oldu?
Eser'in annesi o evdeyken Adnan'ın neler dediğini bir bilsen.
Ya ne oldu?
Ee, çok güzel şeyler söyledi. O kadar kopya verebilirim.
Benim mı?
Evet, akşama belki dedikodu yaparız. Sen söyle kim çağırır?
Kim söylesin acaba?
Sen söyle kim çağırır bakalım.
E, Selvi Boylu Efem.
Selvi Boylu Efem.
Şeyini de koydum, lakabını da yapıştırdım.
Ednan Bey yazdım.
Ednancığım.
Bakalım nasıl geçecek. Bayağı hevesli o da. Eser ona bayağı ilham vermiş. O kadar kopya vereyim.
Ne oldu ki acaba?
Eser'den bir gaza gelmiş o. Öyle söyleyeyim kopyasını.
Ne, ne, ne? Bir daha du- duymadım Seda Hanım.
Eser, e, öyle tepinirsen duymazsın. <laughs> Eser ona gaz vermiş. Bayağı ilham almış Eser'den.
Eyvah eyvah.
Bakalım neler olacak. Şimdi Melis'ciğim sana dönüyorum. Büyük aşkınızı mı söyleyeceksiniz?
Elbette ki.
Özlediniz mi?
Özledim.
Tabii bir buçuk gün görüşmeyince böyle oluyor hep, değil mi? Tamam, yazıyorum.
İyi mi her şey, yolunda mı?
Her şey yolunda, hiçbir sıkıntımız yok.
Tamam, akşama.
Çağıracağından eminim.
Güzel, ben de eminim. Mehtap, çıktığın çocuk mu çağırır?
Çok özledim. Bir an evvel çağırsın da görüşelim.
Adama yapıyorsun cilveleri, nazları, kaprisleri. Sonra pazartesileri çok özledim.
Ne yapayım, yapmak zorundayım yani, hep gel hep gel diyemem.
Olmaz değil mi?
Tabii tabii olmaz.
Vallahi bak bu Mehtap'tan bir cilve öğrenmek lazım.
Maymunlar gibi sevmek lazım. İki vuracaksın, bir çekeceksin.
Öyle miymiş? Bak
Öyleymiş, öyle cilveleşiyorlarmış. Ben de onları örnek alıyorum.
Şimdi, doğadan diyorsun. Yani belgesel izliyorum ve hayata uyguluyorum.
evet.
Hı hı. Doğru zaten erkeklere biraz öyle yakınlaşmakta fayda olabilir gerçekten. Murat diyorum ve dönüyorum Cansel'e.
Görürsün, Çok güzel.
Ben de müstakbel eşim Eser çağırır.
Müstakbel eşim. Bak bak. Bak Havalara bak, havalara bak.
Bak bak. bak, Bak.
Tabii altınları aldı ya, eşim oldu artık. Takıları falan taktı eşi.
Isır Onu bir ısır bakayım.
Takıları.
Gerçek mi? Isır.
Müstakbel. Dur bakalım.
Isır bakayım.
Gelin ata binmiş, ya nasip demiş.
Ya nasip demiş. Aynen.
Göreceğiz, daha uzun bir yol var. Bu arada Ayça hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Akşamüstü seninle biraz dedikodu yaparız. Şimdi tahmin görevini vereyim içeri de kırmızı odalar bir an önce başlasın. Bir konuşuruz kafandaki, gönlündeki, içinden geçen geliş nedeni.
Ay, hep Emre zaten yani. Gerek yok.
Ha, onu biraz deşeriz bakalım.
<laughs> Değil mi?
Hadi hoşça kalın, bol şans odalarda.
Tamam, İnşallah şanslı olur.
Görüşürüz.
Kısmetse olur, sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.